Onlar arkadan avlar.
Only you.
Kırmızı balık gölde.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Şu anda parkta görev tamamlama videosu çekiyoruz.
Evet.
Yarışmacılarımız her zamanki gibi Masal, Doruk ve Çınar.
Evet.
Onlar da tam olarak videonun içeriğini bilmiyorlar.
Arkadaşlar inşallah bana salıncaklı bir görev gibi salıncak.
Evet, teker teker görevlerimiz var. O görevleri yapanlar ödül kazanacak, yapamayanlar da ceza çekecek. Cezalar birbirinden komik olacak.
Oo.
O yüzden hemen videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Geçelim.
İlk kim başlamak ister? Aranızda taş kağıt makas yapan ilk başlayacak olanı seçelim hemen hızlıca.
Gel. Kaç kere?
3'te biter.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben yendim.
Evet. Çınar aldı ikisini de. Çınar başlıyor. Siz ikiniz yapın bakalım. İkinciyi belirleyelim.
Taş, kağıt, makas.
İkinci Doruk, üçüncü de Masal. Evet, şöyle gelelim arkadaşlar. Kaydıraktan birazcık uzaklaşalım. Şimdi 10 saniyemiz var. 10 saniye içerisinde kaydıraktan 5 defa kayman lazım.
5 tane.
Evet.
Nasıl yapacağım ben onu? Kaç saniye dedim?
Anne Kaydıraktan çıkıp mı?
Evet, 10 saniyede 5 defa kayabilecek misin bakalım? 10 saniyeyi az bulduk. Saatimden 25 saniye ayarladık. Başladı.
5 kere değil mi?
Evet. 1. Hayır, hayır, merdivenden. Hayır, yok. Son 10. 2.
Öğreniyoruz işte biz hayatı düşe kalka.
Süremiz doldu. Tamamlayamadı.
Şimdi ben.
Şimdi hemen bir ceza çekeceksin. Şimdi cezamız bu kadar yorulmuşken bence dinlenmeden tek ayak üstünde 10 kere zıpla olacak. 3, 2, 1.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Beni
Doruk, sana da yine kaydırakla alakalı bir yarışma vereceğim. Kaydırağa tırmanacaksın 5 saniye içerisinde.
Çatıya kadar mı?
Evet.
Çatıya.
Evet, yani kaydırağın başından şuradan başlayacaksın. Buradan oraya tırmanacaksın.
Orada.
5 saniyede ama.
Ben kaydıraktan mı?
Evet. 5 saniyemizi ayarladım arkadaşlar.
Başlayayım. Masa önünden çık.
Ben başla deyince başlayacaksın. Hazır mısın?
Evet.
Başla.
Evet, ayak hocam biraz. Bitti mi?
Olmadı.
Bitti. <laughs> Ceza.
Maalesef.
Anne.
Hemen bir ceza geliyor Dora.
Anne nasıl?
Hemen sana da bir ceza. Sen hayvan taklidi yap ceza olarak.
Hangi hayvan?
İstediğin bir hayvanı seç. Şuraya gel. İstediğin bir hayvanın taklidini yapacaksın orada.
Köpek.
Köpek taklidi mi yapacaksın? Tamam, hadi bakalım.
Onlar arkadan avlarlar. Rar, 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 rar.
Evet Masal, şimdi sende sıra. Senin oyunun 5 saniye salıncakta dön. Evet, hazır mısın?
Evet.
Başladı. Tam 5 saniye. Aferin. Sıra Çınar'da. Çınar, şimdi senin oyunun 10 saniye içerisinde taşlardan bize güzel bir kalp oluşturacaksın. Hemen süreni başlatıyorum. Başladı. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süre bitti. Bu ne? <laughs>
Yuvarlak oldum.
Nerede kalbimiz? Maalesef ceza geliyor. Tek ayak üstünde geri geri 10 adım atacaksın. Tek ayak geri geri. Doruk, şimdi senin oyunun, ben bir tane eşya saklayacağım. Hatta onu da yanımıza getirdik. Bir tane şöyle bir oyuncağımız var, ayıcığımız var.
Ben de bulmaya çalışacağım.
Bunu 30 saniye içerisinde bulmaya çalışacaksın. Çınar, Doruk'un gözlerini kapat.
Ben de bulacağım benim.
Ben bunu saklıyorum. Doruk bulmaya çalışacak. Sakın açma. Sakın açma.
Hayır olmadı. Olmadı.
Evet, ben oyuncağımı sakladım. Çok da güzel bir yere sakladım bence. Tam 30 saniyen var. Başladı. 30 saniye içerisinde bizim oyuncağımızı bul. İstediğin yere bakabilirsin. Süre ilerliyor. 21 saniye. 17 saniye.
10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sıfır bitti.
Oyuncağımız buradaydı.
Ben oraya yetişemem ki.
Ama görebilirdin, burada diyebilirdin.
Alayım mı?
Maalesef kazanamadı. O yüzden hemen bir ceza geliyor. Zıplayarak şarkı söyleyeceksin. 3, 2, 1.
Oldu.
Bence yeterli. Sizce?
Oldu. Yeterli.
Yeterli mi? Evet, Masal. Masal da aynı oyunu oynamak istediği için farklı bir oyun yapmayacağım. Aynı oyunu oynatacağım Masal'a da. Masal, gözlerini kapat. Çınar'cığım yardımcı ol Masal'a sen. Evet, ben saklayıp geleceğim. Siz burada gözleriniz kapalı bekleyin beni. Evet arkadaşlar, salıncağı buraya koydum.
O da bu ki. Görüyor mu? Görmüyorum. Görmüyorum tamam.
Evet, açabilirsin gözlerini. Başladı.
Oldu.
Hemen nasıl gördün?
Okul var.
Peki, aferin. Evet, sıra kimde? Çınar'da. Çınar, aynı oyunu sana da oynatacağım. Kayıp eşya buluyoruz. Gözlerini kapat.
Ben saklayabilir miyim? Çok iyi saklarım.
Siz de Çınar'ın gözlerini kapatın. Bulmasını istemiyorsanız güzel kapatın.
Ayağına ayağa kalkıp.
Evet, açabilirsiniz. Sakladım. Süreni başlatıyorum. Süren başladı. <laughs> Ya nasıl hemen buluyorsun? Doruk, bana 10 saniye içerisinde parkın en güzel çiçeğini bulmanı istiyorum.
Evet.
Tamam mı? Başlattım.
Kokulu.
Evet, gül. Gül yaprağı.
Başka bir şey yok mu var?
Teşekkür ederim. Şimdi masalda 10 saniyeni başlatacağım. Bana çok güzel bir kalp yapacaksın 10 saniyede, tamam mı? Başladı.
Acele et. 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Maalesef. Evet, cezan tek ayak üstünde.
Geri geri.
Geri geri değil, ileri 5, sonra geri 5. Önce ileri geleceksin, sonra geri gideceksin. 5 defa. Tek ayak. 5, tamam. Şimdi geri geri gideceksin. 1, 2, 3, 4, 5. Aferin. Yok, 10 saniye içerisinde taşlardan bize kalp yapacaksın, tamam mı? Süreni başlatacağım. Başlatıyorum. Başladı. 8, 7, 6, 5, 4. Süremiz bitti. Şimdi gel bakalım, senin cezanı veriyorum hemen. Topu kafanda taşıyacaksın. 10 adım. Hadi sen küçüksün, 5 adım olsun.
Elsen var mı?
Ensene koy, tamam. Böyle bile durmazsa artık. <laughs> Şınav çek bakayım.
Kaç kere?
5. 1. Hopala hopala indir. 1, 2. Hadi az kaldı. 3. Hayır, 4 olmadı. Hadi 4 gelsin. 4 hani nerede? 4. 5. Oyunumuz top sektirme.
Top sekiyorum ben. Ya biraz iyiyim ben bunda ya.
5 defa top sektireceksin. Doruk ve Masal da 3 defa sektirecek. Eğer ki sektirebilirse.
İstediğim gibi sektirebiliyor muyum?
Bacakta.
Bacak. Ayak şöyle.
Hayır, bacakta. İstediğin zaman başlayabilirsin. Bunda süre yapmayacağım. Süre yok. Başla.
Only you.
<laughs> Bacak açıyor bir de. Top değiştirdik. Diğeri biraz daha sertti. 1. 1. 1. 1. 1.
Ya biraz iyiyim ben bunda ya.
Lan yat yere. Yat yere, yat yere, yat yere, yat yere.
Sırt üstü mü?
Hayır öyle. Şınav, şınav pozisyonu al.
Arkası.
5 şınav çek. Madem topa vuramıyorsun. 1, 2, birazcık daha eğil, eğil. 1. <laughs> Evet, devam et. Arkadaşlar böyle bir <laughs> şınav.
Var ben biz futbolda böyle.
Böyle bir şınav yöntemi yok yani.
Futbolda böyle yapıyoruz hocam.
Şınav böyle çekilmez arkadaşlar. Doruk sen bakalım 3 tane dizinde sektirebilecek misin? Başlayabilirsin istediğin zaman.
Evet, müzik eşliğinde. Ne kadar oynak çocuklarsınız ya. Hep birde kaldı. Olmadı Doruk'cum. Gel bakalım, cezanı veriyorum. Doruk'un cezası ne olsun arkadaşlar, siz söyleyin.
Oba, oba, oba.
Cezası ne olsun? 5 adım tek ayak üstünde ileri, daha sonra 5 adım geri.
Ve geri.
Tek ayak üstünde. İster terlikli ister terliksiz, sen bilirsin.
5 ayak
1. Tamam, öne geldin. Şimdi geri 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 gideceksin. 2, 3, 4. <laughs> Aferin.
5.
Top sektirme sırası sende. Süre yok. İstediğin zaman başlayabilirsin. 1, 2, 1. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım yaparsın.
1, 2,
Hadi bakalım yaparsın.
1, 2. Gel bakalım ceza.
Ya ne cezası?
Ceza cezası.
Ceza.
Yat yere. Öyle değil, öyle değil. <laughs> Böyle yüzüstü.
Hayır.
Öyle çınar gibi ellerin üstünde 5 tane.
Üzerime de bu koyacağım.
Dizlerin havada kalacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu nasıl şınav ya? Kollar da inecek. 10 saniye içerisinde kaydırağa tırman. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Aferin. 1, 2, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Allah'tan
Aferin. <laughs> Çınar, 10 saniyem var. Başla. 10, 9, 8, 7, 6.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Çok zor oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Oyunun kazananı hepiniz.